Biliyorsunuz ki arkadaşlar az önceki videoyu izlediyseniz hemen izlemeyi unutmayın. İzlemediyseniz de izleyin. Yani kısacası her türlü izleyin. Ne oldu lan? Ah, bug'a girdi bak ha. Garip bir şeyler oldu. Bu challenge'da sadece elime gelenleri oynadım. Bir de arkadaşlar like'ınızı alırım. Arkadaşlar yandan yapamadım. Yapacağım yapamadım. Şöyle. Evet arkadaşlar, şimdi adamları bulmaya devam edelim. Ne kadar çok iyi, o kadar iyi silah. Yani silah. Ama doğru. Sonucu unuttum. 4 yok, 4 fazla. 2 maç kazanmaya çalışacağım, evet. Evet, adamları bulmaya başladım. Pekala. Şu ikisine. Bir dakika, böyle yanlış tuş. Şöyle. Geçelim hemen. Burada bir delik var. O deliğe gitmeyeceğim. Olacak. Aa, burada bir daha var. Hayır. Adam. Güzel. Adam nereye sıktı lan bana? Ana, burada iyi silah ha. Kalkanı avlanmamız da kaydedildiğine göre güzel. Yani diğer hafta ne olacak bilmiyorum. Beraber bakayım. Güzel, bu da öldü. Bu ne? Bu çok güzel. Bu da çok iyi silahtır ya. Ama almayacağım. Çünkü alamam. Şuraya ışınlanalım biz. Ana.
Güzel. Bu adamı da atladık. O. Hedef benim, hedef. Niye benim? Adam bot mu? Bot mu? Sanırım bot. Ama bot olsaydı böyle yapabilir miydi? Şunu hedefim abi, üzgünüm. Kilini çaldım. Pardon. Pardon kanka. Hop bir dakika, bir dakika, bir dakika. Bekleyin, bekle, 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 bekle. Hop. Hadi lan. İki vuruş. Hayır. Tamam pekala gel. Hop. Bekle, ışınlan sen oraya. Gel. Yani şöyle bir ışınlanayım mı? Hadi bu geldi. Burayı patlatırsam. Hop dur, adam kötü, adam kötü. Ya tuş takılı kaldı. Ya tuş takılı olmasaydı. Ya tuş takılı olmasaydı arkadaşlar adamı haklamıştım ben. Ya tuş takılı kaldı ya. Ya bu nasıl tuş ya? Tuş takılı kaldı. Hay böyle tuşundan ya. Tuş takılı kaldı arkadaşlar. Ne yapalım? Pekala arkadaşlar, bu maçı kazanacak buna geliyor. Yani önceki videolarda dediğim gibi çok hızlı başladığı için zaten yani bir Battle Royale'lerden kötü şey bu. 2 saat bekliyorsun, bunu mu izleyeceğim deyip yani çıkıyorsunuz zaman başka videoya. Yani bir de oyuncular bekleniyor dediği için yani bayağı iyidir kendisi. Bu arada abisinin kostüm şekil. Ne giydi? Aa, abi değilmiş. Ne var lan? Abilere saygı duyuyorum. Abim. Neyse. Yani dediğim gibi yani bir Ninja Kaplumbağalar haftası oldu. Bir hani Avatar haftası diye diye hani öyle şeyler oldu. Neyse tamam, geldik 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 geldik. Eyvah, aldılar aldılar aldılar. Beyler aldılar. Beyler aldı. Benim kostümüm nerede? Benim kostüm nerede? Niye bu kadar fazla var? Kardeşim SigmaRoyale niye bu kadar oynuyor? Haber lan. Allah Allah abi dur abi. Şuna kaçamadım kaçamadım kaç kaç. Kalkan kalkan. Gel. Hadi. Girdi hop 120 120 120 120 kalkan 120. Lütfen. Öldüm. 33 canım kaldı ama. Hızlıca can buldum. Can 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 can. Şurada can var. Şuna şuna. Şunu hızlıca iç. Oh tamam. Sakin. Az kalsın ölüyordum. İyiyiz. Ben bayağı iyiyiz. Şunu iç.
İç, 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 iç koçum iç. İç yavrum. Tamam, tamam. Şimdi işte kalkandan da bir tane var. Haydi şundan da bir tane alalım. Adam var mı? Adam geldi. Abi siz ne yapıyorsunuz? Selamünaleyküm. Artık burada mı? Headshot. Nasıl atmış? Yine mi kazıklı mı lan bu? Kazıklı mı lan bu? Oyun reis bak hoşuma gitmiyor. Kazıklama beni. Buraya geldim. Merhaba. Gel buraya. Bunu da öldürdük. Kaldı 17 kişi. Hadi bakalım. Burada da biri var. Her yerde biri var. Her yerde. Yok sadece bir kişi varmış. Pardon yanlış alarm. Yanlış alarm. Yanlış alarm. Abi abi. Abi iyiymiş. Abi abi abi. Abi. Üzgünüm ikinci çaldım. Üzgünüm kanka ama benim kilimi. Ya ne sıkıyorum? Ya bak bunu hak ettin ama. Hak ettin. Başka bir tabanca mı? Çok istedim ya. Ama üzgünüm alamam. Elime düşenlerle oynamalıyım. Sıfır atamıyorum. Harika. Peki iki kişi. O izleyen iki kişiye selam olsun. Bu arada. Şimdiden söyleyeyim. Gel abi. Aa Goku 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 var. Goku anime. Anime Goku. Gel lan. Gel lan biz Türk'üz. Türkler daha güçlüdür abim. Bu da sana kapak. Gel abim. Bu da buna kapak. İşte bu. Gel buraya. Gel buraya. Gel buraya. Gel buraya. Kaçma. Kaçma. 25 vurdum. Koş hadi koş. Geber lan. Geber artık. Sus kanka be. O benim kilim üzgünüm. Abi dur. Geliyor. Gel hadi. Hadi gel. Hop şu bir. Çık hadi. Yapıyor. Abi sen ne? Oha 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 oha. Bekle bekle bekle. Adam neymiş lan? Hayır hayır. Hayır. Kaç kaç. Oh. Son anda kaçtım. Aha buldu aha buldu aha buldu buldu. Oha. Abi sen nesin? Gel. Oha. Abi o ne? Abi mitralyözle öldüm ki ya. Mitralyözle vurdu adam bana ya. Ay pusu kurmuş. Ama kadınla hangi silah varsa helal olsun ya. Ya kadın da vurma şeysi var yani. Adam nasıl karışık ya.
Bir iki mod daha gireceğiz arkadaşlar. Sonra yani biliyorsunuz kapanışı yaparız. Tabii şu anda adam mitralyözle vurduğu için çok haklı. Yani öyle bir vurdu ki. Heh. Vur, vur hadi. Aha Iron Man. Vur oğlum. Vur Iron. Hadi. Iron bana değil. Heh. Manyak mı? Manyak Iron. Deli Iron Man. Arkadaşlar bakın, hedefiniz her zaman ortadaki yer olsun. Ortadaki yerde bir sürü iyi şeyler var. Lütfen, lütfen, lütfen. Bug yapmıştım. Niye şimdi bug yapamıyorum? Al işte gitti. Gel. Gel. Gel buraya. Oha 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 oha. Adam çok kötü. Beyler adam çok kötü beyler. Kaçma lan. Hem beni öldürecek hem de kaçacak. Böyle şimdi. Aa bekle. Bir acıma diye bir şey yok mu? Kardeşim bak vurma bir. 2 dakika vurma. Canım çok az zaten. Öldüm öleceğim. Abi hala vurmuyor. Acımadı yok adamlarda. Bunlar mavi gazozu hızlıca iç, hızlıca hem de. Dik oğlum, dik kafana. Çalışma. Kaç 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 kaç. Kaç. Ondan da neyle vurdun? Oh, ay oha, pompalı var, pompalı var. Pompalıyla beni aldı. Oha. Hayır hayır. O en küçük. Ama sen 2 dakika ne ara? Abi kaç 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 kaç. Bu kadın beni yer. Beni çiğ çiğ yer bu. Bundan kaçayım, kaçamadım, kaçamadım. Geliyor, gelme gelme. Gelme gelme. Abi bekle. Kaç kaç. Birlikte öleceğiz lan. Gel buraya. Hayır adam kötü. Hepsi kötü, hepsi kötü. Bot mu lan bu? Hayır çok kötü. Pompalı hayır. Abi öleceğim. Kaçalım. Taç aldım ama. Ya ben ne yaptım? Niye taç aldım? Yani kuletifi... Hayır olmadı. Abi öleceğim. Abi çok kötü öleceğim şu an. Var ya ölmek üzereyim. Böyle böyle. Abi ölmek üzereyim. Dur biraz soluklanmalıyım. Hı. Evet. Öleceğim. Lütfen. Güzel, tamam hadi.
Bu adam da öldü. Tekrar hemen bas kaçayım. Adamlara dalalım. Ya ben bana vurmaya çalışan adam değil mi? Tıpatıp kendisi yapıyor. Nasıl öldürelim? Lan niye vuramıyorum? Vurmam lazım o adama. Sıkma. Bot senin. Kaçabilir miyim? Oo. Işınlandım. Gel gel 1v1 hadi. Bunlar canın az biliyorum. Canın az. Dur, adam kötü. Adam pro. Hayır. Gel 1v1 hadi. Hadi. Hayır hayır. Hayır, lütfen. Kaç kaç lan kaç. Kadın beni yiyor. Canı az olsa bile öldürüyor. Abi yok artık. Kadın her şeyi mi hesapladın? Kaç lan kaç kaç ya. Öldürün lan beni. Ya al seni. Hay senin. Kalkan kadını. Tamam. Yok bir şey kadın yok. Cinayet kadını mı yine? Lütfen. Ah! Geber. Aman öleceğim. Öleceğim ben, tam öleceğim. Bir kişi kalana kadar beklesem adamları. Ah bekle. Ama bu da öldü. Hayır, arkamdan biri geliyor. Arkamdan. El alemin kadını, el alemin kadını, hayır. El alemin kadını gelme gelme gelme. Kız sakın onu bana mı saldırdı? Can fırla, can fırla, can fırla, can. Bana bayağı can fırla. Gel. Hop. Abi yok artık. Abi yok artık. Hop. Nereye sıktın? Nereye sıktın? Şimdi neyse. Ya yine öldük. Yine öldük abi. Abi olmuyor. Yine şeytanın kadını bizi öldürdü ya. Yok artık. Şeytanın kadını nasıl altı patlarla ölmedi? Nasıl ya? Neyse. Tamam arkadaşlar. Neyse. Tamam, sakiniz. Tamam, bir maç. Eğer bu maçı kazanırsak kazanacağız. Kazanamazsak kazanamayacağız. Evet böyle. Evet hadi vur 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 vur. Hadi vur. Vur el alemin kızı. Kesin yine sen öldürdün. Tipe bak, yine beni öldürmeye çalışıyor. Kalkanımı kırma. Kalkanımı kırma. He. Kalkanıma vuracak. Kalkanıma vuracak. Al sana, al sana.
Oo, Megalodon'un madalyonu. Bu iyidir. Bu iyilerdendir. İyilerdendir arkadaşlar. Eğer bu ilk Blitz videomu izlemediyseniz lütfen izleyin. Pekala. Bunda, bunda, bunda. Pekala, şunu iç. İç çocuğum, iç. Pekala, pompalımızla iyiyiz. Pompalımız var. Ateşli yürümemiz de var. Ben şuraya bir gideyim. Hop, adam mı geliyordu? Geldi. Adamların tam dibine. Bakın arkadaşlar, adamları tam dibine geliyor. Geldim. Vallahi da tam dibine geldim. Bir dakika, nerede? Ha, burada. Geber. Nah nah nah. Hehehe. Ananı ödümü kopardım. Ama öldürdüm. Hehe. Ben şuraya bir gideyim. Eyvallah. Beni öldüren o gıcık kadın sen değil misin? Gel gel gel. İntikamımı aldım. Hayır. Yok, sağ olun. Burada. 3, 2, 1 FBI. FBI. FBI open door. FBI open the door. FBI open. FBI open. FBI. FBI, FBI open up, open up. Girdim. FBI open the door'u her zaman açık. Yoksa böyle olur. Avlama kaybediyor. Hop. İki. İki. Hayır. Kadın kule. Kadın kule. Kadın kule dikkat. Kadın kule dikkat. Abi niye bana vuruyor? Ama niye bana vurdun? Niye bana vurdun? Bak öleceğim. Al. Ha, ölecek ki. İzleyiniz. İzleyiniz efendim. İzleyin. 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 Burada. Heh, ölürsün böyle adam. Orada da hani fıçısı vardı ya. Neyse. Ben de şuraya kaç. Aa, kaç kaç kaç. Oh, kaçın. Siz savaşın. Ben çok atlamayacağım. Anladım. Hayır, şu bir. Şu ikiye vuramadım. Şurada headshot. Yok sağ ol. Nerede adam? Gördüm. Bak. Şimdi şurada. Dur dur. Onda süper seri.
Geber. Adamda da iyi silahlar var gibi. Tamam, tamam. Sen geber. Sen de geber. Abi adamlar ne alıyor? Iron Man kanka, sen Iron Man değilsin, pardon. Iron Man'le karıştırdım. Böyle hadi. İyi madalyon çıkmadı. Efendim. Ya kanka. Yapma. Hop. Gel ki 1 ve 1 ve 1 1 ve 1 hadi. Ehe. Bye bye. Hadi. Boom shot, boom shot hadi. Al. Al. Hop bekle. Headshot. Oğlum bununla mı sıkıyordun lan? Headshot bununla mı? Peki ya. Gel abim. Gel. Gel hadi. Arkadaşlar son bir adam kaldı. Aha anime anime anime. Anime var oğlum. Kim kazanacak ben izliyorum. Ben izliyorum. Hadi vur. Bana odaklanmayın. Ben yokum gibi davran. Hadi. Vur şuna vur. Vur şuna. Ne yapıyorsun? Botu da vur. Bot değil mi? Bot değil mi bu? Ya kardeşim beni şey yapmayın. Kardeşim ama ayıp ediyorsunuz. Allah vuruyor mu? Merhaba, ne yapıyorsunuz? Sağ ol. Hop bekle bekle. Dostum hop. Böyle adam öldü. Evet arkadaşlar benden bu kadar. Ben kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve ayrıca zil tuşunu açmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyoruz. Bay bay.